Bugün Minecraft'ta hepimizin bildiği o huzurlu dünyadan çok farklı bir maceraya atılıyoruz. Zehirli yağmurların altında suda ve karada hayatta kalmaya çalışacağız. Etrafımız saldırgan mutantlarla dolu. Her adımda dikkatli olmalıyız. Büyük bir su altı üssünü keşfedecek, gelişmiş ekipmanları kuşanıp kendimizi koruyacağız. Kimyasal koruma giysimiz ve denizaltımız bu tehlikeli dünyada en büyük kurtarıcılarımız olacak. Peki bu üsse kuşatma kurmuş devasa bossları alt edebilecek miyiz? Başlayalım ve görelim. Evet arkadaşlar, şu anda bir odanın içindeyim ve dışarısı görmüş olduğunuz gibi yeşil yeşil bir dumanla kaplı, bayağı sıkıntılı görünüyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Galiba ilk etapta bu dedeyle konuşmamız gerekiyor ve bir şeyler anlatıyor. otuz saniye sonra diyor e, toksik yağmur başlayacak diyor. Karşı base'e ulaşmalısın diyor. Ama diyor normal bu şekilde böyle üstünde gidersen diyor zarar görürsün diyor. O yüzden sana e, bu toksik yağmurdan e, korunman için bir kıyafet vereceğim diyor. Ve şurada kıyafetimiz oluştu. E, şuradan bu kıyafetimizi aldık mı?
Sağ ol dedeciğim.
Aha, giyindik bile hatta. Uuu, ve bu kıyafeti giydiğim gibi gerçekten söylediği gibi yağmur da başladı arkadaşlar. Oo. Sakın diyor bu arada arkadaşlar, e, suyun içine girme diyor. Bu seni sudan korumaz ama yağmurdan ve havadan korur diyor. E, şu karşı üsse ulaşmamız gerekiyormuş. E, galiba kapıyı da açtığına göre çıkacağız artık. Yapacak bir şey yok. Bir bakalım. Evet, şu an en azından canımız manımız gitmiyor gibi duruyor ama havayı görüyorsunuz arkadaşlar. Çok sıkıntılı gerçekten. Burada e, başka çalışanlar vesaire de var. Ok işareti burayı gösteriyor. Buradan ilerleyelim bakalım. Ama burada su var. E, bizim karşı base'e gitmemiz gerekiyor. Karşı base'de görüşürüz dedi çünkü. Bu arada suyun altında aha, ahtapot falan da var. E, karşı base'e buradan gidilmez yalnız. Herhalde buradan bir yerden gideceğiz ya. Dönecek miyiz? Burada oğlum bunlar ne böyle? Arkadaşlar görüyor musunuz? Oğlum bitkiler falan bildiğin yağmurdan etkilenmiş. Biz de üstümüzde kıyafet olmasa belki böyle bir şey. Dur lan! Bir dakika. Buradan bir gidiş var mı? Burada başka üsler falan var ama galiba buradan gidemeyiz arkadaşlar. Tamam. Ee, o zaman biz ne yapacağız abi? Biz e, şuradan gideceğiz ya. Yapacak bir şey yok. Buradan gideceğiz ama ga, burada kol var. Okey. Kolu oturunca aha da köprü oluştu arkadaşlar. Karşı üsse gidiyoruz şu anda. Elimizde hiçbir silah vesaire yok. O birazcık sıkıntı. Ee, ama bir şekilde halledeceğiz. Yapacak bir şey yok. Burada bir sandık olduğunu görüyorum. Sandığın içinden e, toksik e, çıktı. Bu toksiklik içinde ne yapalım bunu bilmiyorum ama pişmiş tavuk geldi.
Aa, yeşil e, enerji çağrıcı gibi bir şey. Bu ne? Bir şey e, spawn ediyor galiba. Bakayım. Ne spawn ettiğini de anlayamadım. Zıplayabiliyorum mu vesaire diyorum da şunları kullanabiliyorum abi. Oo, vallahi kullanıyorum. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Şu köprüden hatta şöyle bir
Bir, bir, bir tur atarım abi bununla bak.
bununla bir tur atarım. Vallahi yakıştı da. <laughs> Abi millet e, koyun can derdinde kasabet derdinde gibi oldu biraz. Burada burada bir sandık varmış lan. Sandığı da açalım. Dur. Burada ne geldi? Kırık taş. Lacivert taş. Tamam. Sağ ol kardeşim. Ben bunu sevdim. Ben bununla <laughs> ilerlerim. Ben bunu kullanırım. Buradan kapıdan gireceğiz diye tahmin ediyorum. Hemen inelim buradan. Aha! Göz okuyucu yapmışlar arkadaşlar. Yani farklı insanlar e, giremesin diye e, burada göz okuyucuya sanırım kendimizi okutmamız gerekiyor. Aynen bak gözümüzü tarıyor şu anda. Kapıyı açtı. Yani gözü tanımasa açmayacaktı. Burada bir tane daha göz okuyucu var ama bir daha mı şey yapmamız gerekiyor? Bakayım bir okutalım. Okuyunca ne olacak? Aha ha, içeriye giren kişi e, tekrar kapıyı kapatabilmesi için de yine o göz okuyucuyu, okuyucuya e, gözünü okutması gerekiyor arkadaşlar. Tamam o zaman yani ben buradan e, yavaşından aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar merdivenlerden. Bakalım bizi aşağıda ne bekleyecek? Herhalde o profesör dedemiz burada bizi bekliyor olacak. Aynen görevi de tamamladık. Aa, hoş geldin falan filan. Ee, seni gördüğüme sevindim diyor. Aa, bu kıyafete sahip olduğu için olduğun için şanslısın diyor. Yoksa büyük sıkıntı yaşardın diyor. Ee, şimdi burada hazırsan başla ve burada base'ini inşa et. Ee, yeni şeyler keşfet. Gibi gibi konuşuyor arkadaşımız. Doktor Edward'mış bu. Burada bir sandık varmış Doktor Edward. Büyü şişesi, pişmiş somon balığı, lazer ammo. O ne demek ya? Bakayım. Ne işe yarıyor bu? Silah gibi bir şey mi? Bakayım şöyle elimde. Abi bu acaba e, hasar veren bir şey falan mı? Bilemedim. Bu ne abi? Aha, A T M. A T M'den bir şey çektik mi? A T M değil mi bu? Baya baya A T M sanırım. Şu an e, bir şey yapamazsın diyor. Burada e, anladığım kadarıyla satıcılar var arkadaşlar. Arkada bir sandık da var. Ben o sandığa bakarım ama. Tamam, ben şu arkadaşla bir konuşayım bakayım. Bu arkadaş ne satıyor? Ee, değişik e, yani bu dünyanın e, şeyini falan satıyor arkadaşlar. Kılıcıydı, e, baltasıydı vesaire vesaire. E, enteresanmış. Bu ne? Lazer ama bak bu mesela. Bak, aslında fena da değilmiş ha. Bizim elimizde e, on tane olmuş oldu arkadaşlar. E, bunlar farklı şeyler mi satıyor? Aynen. E, bu da mesela kıyafetler satıyor. Farklı renkte bu bizim üzerimizdeki kıyafetler. Ya bunlar galiba bir süre sonra kayıp mı oluyor lan? Galiba öyle bir şey var. Bak bunların... Lan bir dakika. Yanlışlıkla taş attık. Adamlara ayıp olmasın ya. Elimde de şeyim yok ama şunu bir alayım.
Okey. Bunu aldık. Ee, kardeşim bakayım. Oğlum bizimkisi herhalde bundan falan mı ya? Bizimkisi hala kaybolmadı çünkü bakayım. Ha bir, bir otuz diyor. Galiba saat o zaman bu. bir otuz benimkisi. Tamam. Aa, yeni şeyler var. Bizde para hiç yok. Bize para mara ilk başta oyun vermedi. Aslında buradan araç alabilirmişiz. Şu var ama bunu da nasıl kullanacağım? Bak. Aa, bunu böyle yaratıyormuşuz. Yere bırakınca. Bakayım. Bu bisiklet arkadaşlar böyle ya da marketlerde falan kullanılır ya. Okey. Buraya geldik. Burası ne abi? Kol var ama burada. Kolda bir şey olmadı. Buraya basalım. Hiçbir şekilde çalışmıyor. Burada e, büyü masası gibi bir şey koymuşlar. Burada bir sandık var ama. Hemen açarız o sandığı. Bir tane cam şişe geldi. Redstone tozu, kömür, blaze tozu ve mineral e, suyu geldi. Mineral suyu falan herhalde bunlar bizim biraz canımızı şey yapar. Arttırır diye düşünüyorum. Ben yine şu bisikletime bineyim abi. Rahat rahat bir hareket edeyim. Tamam, buradan gittik. O deminki yerdeki satıcıların hepsine de bakmadık. Aa bak, operasyon merkeziymiş burası. Buraya gideriz şimdi. Bir dakika, keşif yapıyoruz şu anda. Ee, dedenin bize söylediği gibi. Burası böyle oturma odası gibi bir yer sanırım ve burada da bir sandık var. Hemen açalım. Oo, iki saatlik bir tane daha kıyafet geldi. Ee, yine lazer geldi. Bu ne? Koyun. Aa bak, bundan belki şey çıkabilir ha. Kurabiyeyi de aldık. Tamamdır. Biz bayağı burayı soyup e, soğana çevirdik diyebilirim. Buradan bir gidelim bakalım. Ee, başka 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 başka. Burada da bir sandık var. Bu sandıkta da demir bacak zırhı ve bir tane sopa çıktı. Eyvallah. Burası neymiş abi? Ee, yaşam merkezi diyor burası içinde. Tamam. Şuradan bir dönelim. Dön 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 dön. Bu ne? Ee, burası kütüphane. Ee, dekorasyon tasarımı gibi bir şey. Ve burada... Aa bir dakika lan. Yanlışlıkla şişeyi mi attım? Bir dakika. Bu, aa bunlardan alabiliyoruz istersek. Kendi base'imizi falan inşa edeceğiz ya. Tamam, bu odayı aklımızda tutalım. Ee, bir tane yatak alayım hatta ben buradan. Ee, maden eritme ocağı diyor. Ocak var. Eşya yapma masası. Bunu da alayım hadi. Ee, hadi bir de ocağı alayım. Bu da e, buradan da bir tane e, şöyle şunları alayım abi. Şunları. Aynen. Şu üçünü alalım yeterli.
Ee, teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Dikkat edin kendinize. Malzemeleri aldık. Bizim için yeterli. Kütüphaneye bakalım. Bırak abi bunu. Aha, bu ne lan böyle? Büyük sandık çıktı. Oo. Ama oğlum ne var bunun içinde? Oğlum sevindik o kadar da ne geldi bunun içinden? Ateşe dayanıklılık iksiri falan da var bu arada. Ee, o bahsettiği bosslarla falan şey yaparsak e, onlara da e, bunları da kullanırız arkadaşlar. Şuradan bir gidelim şimdi biz.
Bu tamam. Ee, buradan Medical Center'mış burası. Burası herhalde burada yatak dediğimiz yer e, hasta odası gibi bir yer. E, buradaki kolu demin çekmiştik. Bari eski haline geri getirelim. Burada bir sandık daha var. Bu sandıklara baktık. Burada bir sandık mı var? Hayır. Hayır, hayır. Tamam. Şurada farklı bir şeyler var. E bunlar e, tamir edilmesi gerekiyor. Bak yukarıdan tamir şeyleri alıp bunları tamir edeceğiz galiba arkadaşlar. Bakayım buralarda satanlar var mı? Mekanik. Ha bak satıyor. sekiz tane mesela. Şöyle bir tane satın alalım. Ee, biraz paramızı harcamış olduk ama bir tane tamir edeyim şunlardan bakayım. Ne işe yarayacak görelim. Şöyle. Aha tamir oluyor. Bakın tamir oluyor şu anda. Oldu ve galiba buraya arkadaşlar bu e, şunlardan toksik slime ballardan üretiyor bu. Abi burada böyle bu e, olayın abi bu yağmurların ve dışarıdaki zehirli gazların e, aslında araştırmaları yapılıyor sanırım. Biz de bu araştırmalara katılıyoruz. Bu sandıklar boştur çünkü bu makineler çalışmıyor. Hepsi tamirlik. Ben bir tanesini sadece çalıştırdım. Bence bunun içine bak gelmiş bir tane. Bakın görüyor musunuz? Bunları böyle burada e, biriktirebiliyoruz sanırım arkadaşlar. Bu, aha burada da bir tane var. Tamam. Bir tanesini daha tamir edelim abi. Biz operasyon adamıyız. Ee, şunu da tamir edelim. Tamam, bu da tamir oluyor. Olsun tamiri. Aha tamam. Bu da burada biriktirecek. Ya bunları acaba satabiliyoruz mu satıcılara? O çok kritik. Eğer öyleyse bayağı bir para çünkü kazanılabilir. Bakayım hatta bunlardan biri satıyor olabilir mi? Ee, bakalım bakalım bunlar değil. Bu. Aha! Bunları arkadaşlar bakın normal coin'e çevirebiliyoruz burada. Bakın örneğin iki tanesini takas diyelim. Takas diyelim. Tamam. Şimdi anlaşıldı olay arkadaşlar. Burada iki tane makineyi tamir etmemizin karşılığı olarak buralardan aha kırk yedi tane olmuş. Oğlum bu bayağı bir hızlı yapıyor bunlar. Burada da iki tane daha birikmiş. Tamam. Be, be.
Zengin olacağım oğlum burada.
Tamam. Ee, şöyle. Bunları da burada istediğimiz kadar arkadaşlar paraya çevirebiliyoruz. Tamam. Bayağı paramız oldu. Ama bir miktar daha olsun. Ben zaten buraları gezeyim. Onlar, o makineler benim. Dokunmayın altındaki e, toksik slime'ları arkadaşlar. E, şöyle bir bakalım. Burada bir tane daha arkadaş var. Burası oha. Burada bayağı bir şeyler dönüyor. E, coin bag var. Oha bak bunu alırım. Çünkü kılıcım yok arkadaşlar. Büyü şişesi diyor. Kalsın ya bu. E, coin bag, coin bag'i alabiliriz. Paraya çeviririz nasılsa. Oğlum burada neler yapılıyor böyle? Bunlar e, toks ilginç bir şey var. Bu sular zehirli olmalı. Burada e, galiba bu suyu arıtan bir makine gibi. Aa dur lan suya düşmeyeyim. Düşme düşme düşme. Lütfen düşme. Tamam. Bunun içine girebiliyor muyum ben? Oturabiliyor muyum merkezine? Bakayım. Aha bindim. Alete bindim. Denizaltı arkadaşlar bu.
Direkt e, şu anda zehirli suyun içinde araştırmalar yapıyoruz. Bakın şurada e, okların gösterdiği doğrultuda ilerleyeceğiz sanırım. Burada bir sandık var örneğin. Sandığı içindeyken açabilir miyim? Açıyoruz vallahi, bakayım. Demir zırh, sıçrayan kuvvet iksiri. Alayım hadi bunu. Tamam. Bu biraz dayanıklılığı da bitiyor bu arada şu anda. Buradan çıkacağız galiba ama yukarıya nasıl çıkıyor oğlum bu? Bak ya, kaldım lan suyun içinde. Çıksana. Şu an deniz altında. Bir dakika. Oklar ne tarafı gösteriyor? Ok bu tarafı gösteriyor. Tamam. Burada da yukarıyı gösteriyor. Da yukarıya nasıl çıkıyoruz abi? Şu anda şeyin dayanıklılığı da bitti. Değil mi? Şöyle. Heh. Tamam, çıktım çıktım. Ee, denizaltı <laughs> bu adam sürekli beni takip ediyor galiba. Nereden çıkacaksan oraya mı gidiyor? Ne yapıyor? Bir dakika, bunu basınca bir şey oldu galiba. Ne oldu? Aha! Aha! Aha, kapı kapandı. Boss çıkacak arkadaşlar. Boss fight diyor. Eyvah. Aha! Bu ne lan böyle? Uuu, keşke bir kalkanım falan olsaydı. Bunlar ne? Dur, hepsini halledeceğim. Şu taraftan falan gelen var mı? Yok. Tamam, bunları topla. Bir dakika, o tarafa üfledi. Abi canım gitti mi benim? Kaç canım? Bir dakika dur. İksir lazım bana. Şunu içemiyorum mu? Bir dakika, şunu büyü şişesi diyor. E, büyü şişesi şöyle fırlatıp. <laughs> Yok, büyü şişesi fırlatmam gerekiyor. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. İksirlere hemen bakmamız lazım. Ne diyor? E, power enerji. E, bu işe yaramıyor ama bu ateşe dayanıklılık iksiri diyor. Yani bu ateşe dayanıklılık iksiri ne kadar işimizi görür bilmiyorum ama şöyle al. Oğlum ben bunu yenemem hayatta şu anda. Bir dakika, kaçacağım. Canım biraz dolar umarım. Yiyecek şunu yiyeyim ben. Pişmiş somonu yiyeyim abi. Bu zehir falan atıyor baksanıza. İmkansız yani yemem şu anda. Birazcık canım doldu. Ee, yine kılıcımı alayım ben elime. Şunları çabuk ölüyorlar aslında da e, geldiklerinde de zarar veriyorlar. Bu arada bunlar da şey düşürüyor. Bu e, slime toplarından düşürüyor arkadaşlar. O bayağı iyiymiş. Tamam, orada
E, Toksik kardeşimiz.
bunu e, ne yapacağız? E, bir tane balık yesek yiyemiyoruz mu? Biraz canım doldu ama bir dakika, şimdi iksirlere bir bakalım. Biz bayağı bir iksir miksir almıştık ya. E, canned beef. Bu ne abi? Bu mineral water. Belki bu işimize görür ya. Bir dakika içeyim bakayım bunu. İçilmiyor mu? İçilmiyor abi. İçilmiyor bunu. Büyüler vardı abi bütün aldığım. Aha, bu cam şişeymiş. Aman diyeyim, aman diyeyim. Dur. Tamam. Bu bu arada kılıç yeşilli meşilli ya, muhtemelen bunlara ekstra etki eden bir e, kılıç arkadaşlar. Bu yeşil kılıç. Öyle tahmin ediyorum ben. Buradan bir gidelim bakalım. Bunu yenmemiz bayağı bir zor ama. Ne oldu lan? Beni bir yere attı. Bir dakika. Aha, başarısız olduk. Başarısız olmuş olduk. Bir dakika, burada ne var?
Ee, spawn yellow. Aa, bu ne? Ee, altın elma bak. Altın elmayla bir daha bir şansımı denesek mi acaba? Ama üstümdekiler de gitmiş abi. Benim birazcık daha keşif yapmam lazım o zaman. Bu da galiba denizaltı arkadaşlar. Tekrar e, doğurabiliyoruz. Buradaki sandıklar falan var mı? Burada sandık mandık yok. Ama boss e, bayağı kuvvetli yani. Şu anda yenmemiz e, pek mümkün görünmüyor. Aha, yine kapıyı açtım lan. Dur, kapat kapat. Kapat. Kapansın kapı.
Eh, selam dedeciğim.
E, şuraya deniz altını bir yerleştirelim abi biz. Tamam, deniz altına bindik. Biz bir suyun altına yine girelim arkadaşlar. E, suyun altından öbür taraftan çıkacağız. E, birazcık üstümüzü başımızı yapıp tekrar buraya gelmeye çalışırız. Buradan bir dönelim. Tamam. Abi ben bu şu e, suyun yüzeyine çıkma olayını anlayamadım yalnız. Bakayım acaba bir tuş var. Oğlum şu an canım gidiyor. Bu nasıl bir makinedir? Ha, girdik, girdik içine ama zehirlendik. Bir dakika ya. Abi suyun içinde yukarıya çıkıyorum ya. Altın elma elimde. Saçma sapan bir şey oldu şu anda. İnelim şimdi. Bu kıyafetimizi falan tekrar yenileriz arkadaşlar. Ee, o şekilde tekrar bir e, girmeye çalışırız bu bölüme. E, burası değil ama bizim gideceğimiz yer. Ben bir e, operasyon center'a gideyim yine. Dur bir dakika. Şuradan malzeme de alacağım. Bak git, aldığımız malzemeler de gitmiş bu arada. Yeşil yün, cam göbeği, e, beyaz beton alalım bir de ya. Kafi. Bir de e, şu kırık taşı alayım bak. Az malzeme alıyorum dayı, haberin olsun. Yine ben operasyon center'a bir ineyim. Orada çünkü o slime'lar oradaydı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. O makinalardan slime'larımızı toplayalım. Bir başkası almadıysa o slime'lar benim malım yani. Onları alırım. Selam. Selam ablacığım. Bakalım bir e, şöyle bir çevremize. Aha, malzemeler burada. Tamam. Bayağı birikmiştir herhalde burada slime. Oğlum dokuz tane mi birikmiş lan? Bu kadar saatte bu kadar mı üretiyor bu? O kadar tamir ettik. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu. Aha, bunda falan da var. Üçüncüsünü de başka biri tamir etti herhalde. Ben iki tane tamir etmiştim diye hatırlıyorum. Ee, bakayım hemen şunlardan birinde paraya çevirelim şunları. Tamam, takas abi. Takas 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 takas. Tamam. on dört yine coin'imiz oldu. Paramız oldu. Burada bir kasa var. Kasa boş. Yine birikenleri alalım. Onları da bir toplayalım. Kıyafet falan lazım çünkü şart bize. Shop'a gitmemiz gerekiyor. Tekrar o boss'la savaşacaksak bunu yapmamız gerekiyor. Ee, bu ne abi? Tamam, yine bunları çevireceğiz burada. Takas takas takas. Okey. on yedi tane oldu. Biraz biriksin. Ben şu şuralara bu sırada kolaçan edeyim. Burada aha bak, demir bacak zırhı diyor. Kurabiye hadi alalım. Son aldığım yiyecek olsun ama bu. Başka da almayalım. Aa, Farming Center diyor. Bir dakika. Bak burada bir şey olabilir. Burası Farming Center'mış. Bir dakika. Buralarda güzel şeyler vardır arkadaşlar. Bakayım.
Coin de varmış. Kıyafet de var. Güzel. Hem de dört saatlik en kalitelisinden. Giy abi bunu, tamam. Artık kıyafetim de var. Ee, birazcık coin de geldi. Aha, burada bu dalgalardan var. Bizim tabii acilinden şey yapmamız gerekiyor. Burada bu farm şeylerinde güzel şeyler çıkabilir. Kalkan bak süper. Ee, su şişesi. Bunlar kalsın. Toxic slime'ı alayım. Paraya çeviririm. Başka oğlum bunların farm dediği de galiba yine bu e, zehirli şeylerden. Aha, büyük sandık var burada yalnız. Burada büyük sandık var. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Slime geldi. Olsun. Fena değil. Sonuçta para burada bu yani geçiyor. Ee, hayır demiyorum kesinlikle. Buradan bir devam edelim şimdi. Bakınalım. Buralarda sandık da yoktu zaten. Var mı köşede? Yok. Bu sandık da boştu. Buraya girmedik galiba. Girdik mi? Girdik. Tamam, devam et. Dede yine peşimde mi benim diyecektim ya, bu dede değilmiş ya. Tamam. Hmm, burası operasyon center'a gidiyor. Aha, farm dediği yer asıl burası. Coin bag var burada. Aha, elmas botlar. Güzel. Ee, şunları giyeyim bakın. Üstümüze e, sadece e, şey kısmımıza bunu giyiyoruz. Anladınız mı? Zırhımız aslında böyle ekstradan şu e, alt tarafları kask takamıyoruz yani bir tek bunu giydiğimizde. Bir dakika, bunlar ne abi? E bunlar çalışmıyor. Bu nasıl bir şey? Ha, bir dakika, buton var şurada. Bastım butona. Ne yapıyor? Aha, buradan butona basınca bunun içine yolluyor galiba. Pancar ve su kovası var. Ee, buraya da basalım bakalım. Çalışsın abi. Bunları niye çalıştırmıyorsunuz? Buğdaylar var. Balta var. Aha, bir dakika. Kalsın balta benim bir tane e, şey. Bak bununla savaşabilirim ha. Bir dakika lan, ne oluyor? Oha! Büyü yeteneği falan var herhalde bu baltanın arkadaşlar. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Tamam. Buraya bakayım. Su kovası, patates. Yiyecek artık almayacağız demiştik. Ben bununla o boss'u yenerim biliyor musunuz? Bakalım şöyle bir. Burada bir şey yok. Oğlum dur lan, şeyi açacağım. Açılmıyor mu? Tamam. Ee, buradan operasyon center'a bence bir inelim. Bir dakika, şunu da alayım. Şu ikinci bunu da alayım. Biftek, büyü şişesi. Lazım değil. Burada atlar falan var. Burada oğlum bunlar da galiba enfekte olmuş bakın. Enteresanlar. Tiplere bak. Yeşil yeşil. <laughs> Tamam. Bu. Oğlum ikide bir de şey yapmasak bir de. Bu ne? Elma. Bu mineral water. Bunu alalım. Bu belki içidir. Tamam. Bu balta bence o boss'u yenmemi sağlayacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, dekorasyona bak. Dede burada beni bekliyormuş. Burada ee, şöyle bakalım. Müzik kutusu falan var. Zincir var. Zırh, çam, tuzak, fener. Burada Orada bir şey yok. Dede peşimi bırak artık.
Rica ediyorum senden yani.
Tamam, burası bahçe diyor. Bahçeye girmeye gerek yok bence. Operasyon Center'a çıkalım biz tekrar. Buradan bir yukarıya çıkalım. Aletler olması lazım. Buradaydı diye hatırlıyorum. Bakalım burada başka bir şeyler daha var burada. Bir dakika. Su şişesi, altın zırh. Bak bu güzel. Bu e, acil durum foot diyor ama neyse kalsın ya o da. Şunu da üstümüze giyelim arkadaşlar. Tamam. En azından altın zırh, demir bacak zırhı ve elmas botlarımız oldu. Bence bu e, şeyde daha iyi. Bu ne lan böyle? Ulan bir an korktum ha. Ne dedim bu ya? Bir dakika. Oğlum bu baltayla hareket etmek, insan içine çıkmak bile bir mesele yalnız ha. Şu şekilde gideyim. Oğlum buradan mı gidiyorduk lan bu arada şeye? O e, diğer yere. Şu anda bence coinleri falan harcamaya bile gerek yok. Bir dakika şu e, şunu yalnız şuraya takayım. Galiba arkadaşlar buradan gideceğiz ya. Buydu değil mi? Tabii tabii. Tamam. Ee, tamam şunu yerleştir abi. Binelim buna. Tamam. Yine deniz altına bindik. Deniz altına bindik. Ee, şöyle baltamızı alalım. Şuradan yukarıya doğru çıkarsam bir de on numara olacak be dostum. Niye yukarıya çıkmıyorsun sen? Yani ne yapmam gerekiyor senin yukarıya çıkman için acaba? Burada artık bırakıyoruz galiba. Burada çıkıyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Şuradan çıkalım. Tamam, geldik yine. Oğlum burası başka bir yer. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burası başka bir yermiş. Bir dakika. Neyse ki şeyim var. Oğlum çok garip bir yere geldik şu anda. Burada başka bir boss da bizi bekliyor olabilir biliyor musunuz? Tamam şöyle kalkanı tutalım. Tamam kendi kendini halletti. Bakalım buralarda başka ne var? Burada oğlum bunlar bak bunlar da enfekte olmuş. Yani domuzu görüyor musunuz arkadaşlar? Domuz yani başka bir şeye dönüşmüş resmen. Dur ben de toksik. Oğlum ben de bunlara benzeyeceğim ha. Dalga geçiyorum. Ee, dur bir şeyler yemem lazım benim. Hemen hatta şuradan bir su içeyim ya dur. Ee, ben şeyin deminki boss'un yanına gidiyoruz sandım. Onu başka bir yine o tarz e, şey arenasına çıkarttı beni. Bakayım burada falan. Burada büyük bir sandık var. E, çakmak taşı var. Elmas botlar var. Elmas bot zaten üstünde vardı. Su kovası falan diyor. Bu sefer galiba boss'un yanına gidiyoruz arkadaşlar. Orada da bir sandık vardı sanki bu arada. Aha bak şurada da sandık var. Bu sandığa bakmıştık değil mi biz? Şöyle. Aha demir zırh. Hiç yoktan iyidir. Tamam. Ee, sıfır zırhla da olmuş. Oğlum benim bıraktığım denizaltı burada duruyor. Tepeye çıkmış bir şekilde. Ha, Space'le bu arada yukarıya çıkıyormuşuz. İnelim. Bu sandıkta bir şey var mı? Yok. Ya en azından bu sefer baltamız var ve neyle karşılaşacağımızı biliyoruz. Bir de demir zırhımızı giyeceğiz. Bunu açıyorduk değil mi? Tamam açalım hadi bakalım. Kapıyı açtık. Aha benim malzemeler orada. Malzemeler burada hepsi. Hepsi burada. Evet. Tamam. Ee, bakayım. Şey falan yok mu? Ayakkabı yok mu? Çıktı hemen meydana. Dur. Bir dur bir dur. Bir dur dayı. Bir dur bir dur. Üstüm falan varsa onları giyeceğim. Ee, şunu da bir giyeyim. Tamam.
Tamam. Ee, bakalım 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 bakalım. Üst üst üst. Ee, üst yok ya. Ayakkabı vardı sanki benim üstümde ama yok. Ne yaptılar? Kendileri mi giydiler ayakkabıları? Abi dur hemen saldırma ya. Oğlum bunun dibine girmeden ben nasıl vurabilirim ki? Bir dakika şöyle vursak. Oğlum hiç canım da düşmüyor ya. Bu nasıl bir şey böyle? Küçüklerini hallediyoruz da hadi. Büyükleri imkansız gibi bir şey yani. Bir dakika. Dur halledeceğim abi. Halledeceğim. Abi küçükleri tamam da büyüklerini ben nasıl hallederim bilmiyorum ya. Direkt toksik atıyor. Bir dakika dur. Ee, içecek falan bir şey var mı? Ateşe dayanıklı iksir var. Bu ne işime yarar ki benim? Yine geldik buraya. Dünya bu kötü durumdan kurtulamamış oldu.